Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Maximum Mobil vasıtasıyla MTV ödemesi nasıl yapılır, MTV nasıl ödenir sorularına bu videomuzda detay olarak yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza siz değerli izleyicilerimizle birlikte başlayalım, aktarımı detay olarak gerçekleştirelim. gib.gov.tr sayfasından TC kimlik numaranız ve plaka bilgisiyle borç sorguladıktan sonra gelen ödeme ekranında kart bilginizi girmeden üstte yer alan mobil ödemeler başlığını tıklamalısınız. Mobil ödemeler sayfasında yer alan kutucuk içerisinden Maximum Mobil seçeneğini seçip öde butonunu tıklıyorsunuz. Yani bu adımları takip ettiğinizde Gelir İdaresi Başkanlığı'nın resmi internet sitesi vasıtasıyla siz de Maximum Mobil'de MTV ödemesini kolaylıkla gerçekleştirebilir, MTV borcunuzu ödeyebilirsiniz. Bu videomuzda Maximum Mobil'de MTV nasıl ödenir sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.